Merhaba değerli arkadaşlar, Biyolojinin Özü sayfasına hepiniz hoş geldiniz. 2 dakikada bir konu artı bir çıkmış soru video serisinin 5. dersiyle karşınızdayız. Bu dersimizin konusu enzimlerin yapısı hakkında olacak. Değerli arkadaşlarım, bildiğiniz gibi bu videolar kısa süreli ancak konunun özünü anlatan dersler arkadaşlarım. Bu konular bizim için önemli. Daha önceki bakın yıllarda çıkmış sorular var. Mutlaka buna benzer sorular sizin sınavınıza da çıkacak. Onun için dersleri, konuları arkadaşlarım 2 dakika, 2,5 dakikalık süren dersleri sonuna kadar izleyin ve gereken yerleri arkadaşlar not alın ki bize faydası olsun. Yine bununla alakalı bir sorunuz olursa aşağıdaki yorum kısmından veya Biyolojinin Özü Instagram hesabından bize sorabilirsiniz. Aynı zamanda bu videoların devamı için kanala abone olup yorum atmayı da unutmayın arkadaşlarım. Şimdi hemen derse başlayalım ve bakalım bugün konumuz hakkında neler öğreneceğiz hep beraber bir görelim. Yeniden merhaba değerli dostlarım, bu dersimizde enzimlerin yapısı hakkında bilgi vereceğimizi söylemiştik. Hepimizin bildiği gibi enzimlerin tümü protein yapılıdırlar. Ancak bazı enzimler değerli dostlarım protein yapısına ek olarak mineral veya vitamin gibi ne yapabilir? Moleküller de bulundurabilir. Eğer bir enzim sadece proteinden oluşuyorsa biz o enzime basit enzim adını veriyorduk. Yok, protein dışında ona yardımcı olan başka bir molekül varsa biz ona tam enzim veya birleşik enzim veya arkadaşlarım halo enzim adını veriyoruz. Peki bu yardımcı kısım neler olabilir? Bir de bunlardan bahsedelim. Değerli arkadaşlar, yardımcı kısım, enzime yardımcı olan bu kısım eğer inorganik bir madde ise ki o genelde arkadaşlar vitamin olur, biz o yardımcı kısma kofaktör adını vereceğiz. Bakın kofaktör dediğimiz şey neymiş? Mineral arkadaşlar. Bakın şöyle faktör yazalım şuraya. Faktör varsa o mineraldir arkadaşlar. Yok, eğer enzime bağlanan kısım organikse biz ona arkadaşlarım bu sefer koenzim adını vereceğiz. Bakın koenzim adını vereceğiz. Ve koenzim kısmı arkadaşlarım organik olur. O da arkadaşlarım genellikle vitaminlerdir. Eğer dediğimiz gibi yardımcı kısım vitamin ise koenzim, yardımcı kısım mineral ise kofaktör adını alıyoruz. Değerli arkadaşlarım, son olarak şunu söyleyip dersi bitirmek istiyorum. Apoenzim üzerinde, bakın şurada görmüş olduğunuz apoenzim üzerinde Substratın bağlandığı bir kısım var arkadaşlar. Bakın şu kısım var. İşte bu kısma biz aktif bölge adını veririz. Ve substrat enzim üzerindeki aktif bölgeler arkadaşlar ne olmak durumundadır? Uyumlu olmak durumundadır. Şimdi gençler bu bilgiler ışığında hep beraber 2006 yılına bir gidelim. Bakalım nasıl soru sorulmuş, hep beraber görmeye çalışalım. Evet değerli dostlarım, 2016 YGS sınavında sorulan soruyla karşınızdayız. Ne demiş sorumuzda? Aşağıdaki moleküllerden hangisi koenzim olarak görev yapar? Bakın değerli arkadaşlarım, koenzimler az önce söylemiştim. Organik yapılılardı değil mi? Organik olan. Peki hangisi organikti? Vitamin mi, mineral mi? Tabii ki vitamin organik diye söylemiştik. Değerli arkadaşlarım, eğer kofaktör deseydi, bakın şöyle kofaktörden bahsetseydi bize soruda, o zaman biz şıklarda inorganik olan mineralleri arayacaktık. Ama bize koenzim dediği için organik olan vitaminleri arayacağız. ATP demiş A şıkkında, B şıkkında B1 vitamin demiş ki cevabımız zaten B şıkkı olacak. DNA, gliserol ve RNA'nın arkadaşlar herhangi bir bu soruyla alakası yok. Bakın oldukça basit bir soru olan 2016 YGS sorusunu bu şekilde halletmiş olduk. Değerli arkadaşlarım, bakın bu tip sorular bize de çıkacak. Yani 2020 sınavında da çıkacak ve daha sonraki yıllarda bakıyorsanız eğer bu video, o yıllarda da çıkacak. Onun için biyolojide böyle net bilgi sorularını kaçırmamaya çalışalım ki artı bir net bir nettir mantığıyla hiç olmazsa bizi bayağı bir öne çeker sıralama için. Evet değerli dostlarım, bu videomuz burada sona erdi. Devamı için videoların abone olmayı unutmayın. En yakın zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.